Egon Schiele'nin bin dokuz yüz on tarihli Ölü Anne biri, küçük boyutuna rağmen sanatçının en sarsıcı imgelerinden biridir. Viyana Leopold Müzesi koleksiyonundaki eser, koyu bir sarmalın ortasında ışıkla parlayan oval bir rahim açar. Aşağıdan görülüyormuş gibi resmedilmiş bir cenin başı, neredeyse kutsar gibi havalanan minik bir sol el ve yanına çivilenmiş kanlı bir avuç izi. Hepsi tek bir odakta, çıplak ve kırılgan. Bu aydınlık merkezin etrafında maviye çalan siyah bir örtüye sarılmış çukur gözlü, derisi çekilmiş yüzlü bir anne. İskeletimsi bir elin sözde koruyucu, fiiliyatta ölümcül dokunuşu. Schiele burada Eros ile Thanatos'u aynı kadrajda birbirine ekler ve izleyicinin nefesini ölçülü bir hızla keser. Eserin anlatısı kadar yapısı da gerilimle örülüdür. Geniş, dairesel fırça devinimleri bir koza kurar. Annenin kafası ve eli bu dönme hareketini tekrarlar ve merkezin ışığına karşı soğuk tonlarda vedayı kurar. Schiele'nin kendi sözleriyle bu ilk ölü anne versiyonunu kısa sürede yapmış olması ve birkaç ay sonra en iyi resimlerimden biri diye nitelemesi, kompozisyonun kaba ya da aceleci değil, bilakis yoğun ve hedefi belli bir jest ekonomisiyle örüldüğünü düşündürür. Bu, genç yaşta, ki bunu yirmi yaşında yaptı, ulaştığı ifade açıklığının da belgesidir. Schiele'yi bu resme taşıyan bağlamı, Viyana bin dokuz yüzlerinin uçurum kenarında salınan duygu iklimi içinde okumak gerekir. Klimt'in himayesiyle akademinin akademizmini geride bırakan genç ressam, çizgiyi bir sinir demeti, rengi ise bir ateş izi gibi kullanmayı öğrenmiştir. Ölü Anne birdeki koyu örtünün Maryen ikonografiyi çağrıştıran mavisi ve figürlerin çaprazvari yerleşiminde beliren kurban iması, kutsal anneyi dünyevi bir yitim ve tükeniş sahnesine çevirir. Meryem'in şefkatinin yerini ölü annenin boşluğu alır. Bu dönüşüm hem geleneğe göndermedir hem de geleneğin ters yüz edilmesidir. Schiele'nin anne çocuk teması bu resimle bitmez. bin dokuz yüz on ikideki Anne ve Çocuk, bin dokuz yüz on dörtteki Kör Anne ve bin dokuz yüz on beşte İki Çocuklu Anne iki gibi işlerde farklı dozlarda sürer. Özellikle bir yıl sonraki Ölü Anne ikinin başlığına eklenen Deha'nın doğuşu ibaresiyle sahneyi daha kasvetli bir doğum kanalına dönüştürmesi, sanatçının bu motif etrafında içsel bir hesaplaşmayı sürdürdüğünü gösterir. Bu okuma çizgisi, psikanalitik literatürde André Green'in ölü anne kompleksi diye adlandıracağı yapıyla da rezonans kurar.
Anne imgesinin içsel dünyada sönmesi, somutlaşması ve öznenin bu boşluğu doldurmak için büyütülmüş bir benlik, aşırı erken otonomi ya da sürekli alarm halinde bir erotizm üretmesi. Schiele'deki çocuk yüzünün kutsar kovar arasındaki ambivalans jesti tam da bu içsel ikilemi sahneleyen bir sinyaldir. Elbette bu tür psikanalitik okuma sanatçının niyetine değil, imgelerinin çağırdığı anlamına, anlam alanına ilişkilidir. Teknik düzlemde bakarsak, Schiele ahşap panelin sertliğini avantaja çevirir. Kurşun kalemle sınırları gerer. Yağlı boyayla yüzeyde kabuklaşan, yer yer zımparalanmış gibi duran bir doku bırakır. Koyu alanlar figürün belirdiği sınırlar kadar zihnin karanlık odasını da işaret eder. Merkezdeki bebek yüzüne sürülen sıcak okra ve kızıllar, yandaki kanlı avuç izleriyle birlikte hem doğumun şiddetini hem de doğanın ilksel lekesini üstlenir. Annenin koyu örtüsü ise formu bütünleyen bir şeride dönüşür. Bir yandan rahmi örter, bir yandan kefeni dolaştırır. İşte bu çift değerli form resme ikili bir okuma dayatır. Annenin ölümü çocuğu mühürler mi yoksa bağları koparıp onu doğurur mu? Schiele izleyiciyi bu ikilemin tam kenarında tutar. Felsefi düzeyde resim iki temel soruya katıksız bir sadelikle odaklanır. bir. Yaşam ölümün içinden mi geçer yoksa ölüm yaşamın içinden mi? iki. Köken dediğimiz şey şefkat kadar eksilme ve yoksunluğun da toplamı mıdır? Ölü Anne bir, kökeni parlak ve narin bir yüzey halinde gösterirken onun çevresine yokluğun biçimini de çizer. Varoluşun sardığı boşluk diyebiliriz. Dinsel ikonun dünyevileştirilmesi burada sadece provokatif bir jest değildir. İnsanın dünyaya atılışındaki trajik payı çıplaklaştırır. Bu yüzden resim kutsal Madonna ve çocuk değil, yas ve cenini sahneler. Burada bir tür anti-ikondur. Psikolojik düzeyde ise sahne ayrılma, bireyleşme eşiğinin kaygısını taşır. Cenin elinin kutsamaya benzeyen hareketi aslında hem yardım çağırır hem de sınır çizer. Hem bırakma hem bırakılma korkusunun aynı anda canlandırılmasıdır. Schiele'nin tüm figürlerinde gördüğümüz gerilmiş çizgi, burada annenin eline ve çocuğun yüzüne sinmiş bir kasılma olarak çalışmaktadır.
Anne bakışının camlaşması, içsel nesnenin çekilmesini, yani afektif çökme imler. Çocuğun yüzünün aydınlığı ise benliğin kendi ışığını üretme çabasını imler. Tam bu nedenle tablo saf bir karanlık değil, karanlığa karşı aydınlık bir direnç üretir. Ama kırılgan, ama soluk, ama ısrarcı. Schiele'nin kısa yaşamı ve keskin üretkenliği düşünüldüğünde, Ölü Anne biri genç bir sanatçının kaderin büyük temalarına gözünü kırpmadan bakabildiğini kanıtlar. Bu resimden birkaç yıl sonra gelecek anne-çocuk varyasyonları, temanın kapanmadığını, yalnızca farklı tonlarda sürdüğünü gösterir. Retorik değil, içsel bir sorumlulukla. Bedenin hakikatini, erotizmin kaygısını, sevginin karanlık eşlikçisini görünür kılmak. Sonuçta Ölü Anne bir, Schiele'nin dünyasında iki şeyin düğüm noktasıdır. İmgelerin kökeni ve benliğin kökeni. İkisini de anne imgesinin neredeyse sararıp solmuş kabuğuna, çocuğun ışık alan yüzüne ve kana bulanmış bir avuç içine yazar. Kutsalın dilini ödünç alır ama onu dünyevi bir trajedinin iç çizgilerine dönüştürür. Bir doğum sahnesi gibi görülür. Oysa asıl sahne edilen doğumun her zaman bir ayrılık olarak yaşanmasıdır. Bir annenin ölümü bir çocuğun yazgısını ya mühürler ya da onu dünyaya fırlatır. Schiele bize kararı vermez, yalnızca o kararın ağırlığını bakışımıza bırakır. Ölü Anne bir bana doğumun aslında sadece bir başlangıç değil, aynı zamanda bir kayıp olduğunu hatırlatıyor. Çocuğun yüzündeki o kırılgan ışıkla annenin boşalmış bakışları arasında yaşamla ölümün birbirine değdiği bir eşik var. Schiele bu eşiği süslemiyor, yumuşatmıyor. Tam tersine acımasız bir dürüstlükle gösteriyor. Resimdeki ışıklı cenin yüzü bana insanın varoluşunu hep bir yokluk zemini üzerinde kurulduğunu düşündürüyor. Annenin yokluğu çocuğun varlığın koşulu gibi. Tıpkı Heidegger'in ölümle birlikte açılan hiçlik alanının yaşamın asıl kaynağı oluşu gibi. Bu sahnede kutsal olan şey anne çocuk bağı değil, yoklukla varlığın aynı anda görünür kılınması. Psikolojik düzlemde ise resim bana anneyle olan bağımızın ne kadar kırılgan olduğunu, ayrılma ve bireyleşme arasında minik bir ölüm içerdiğini hatırlatıyor. Hepimiz kendi doğumumuzda bir şey kaybettik. Bizi bütünüyle saran rahmi. Schiele'nin tablosu bunu neredeyse çıplak bir yara gibi gösteriyor.
Bence bu resim bir Madonna tablosunun ters yüz edilmiş hali değil sadece. Aynı zamanda insanın dünyaya fırlatılmışlığındaki trajediyi temsil eden bir ikon. Yani Schiele bize sadece bir anne ve çocuk değil, varoluşun çıplak gerçeğini gösteriyor. Hayat ölümün içinden doğuyor ve bu yüzden hep yaralı. Siz bu resim hakkında ne düşünüyorsunuz? Benimle yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim.